Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere havuz bakımı nasıl yapılır? Bu konu hakkında bilgi vereceğiz. Göstermeye çalışacağız. Süpürmesi nasıl yapılır? Hangi kimyasalları kullanmamız gerekir? Ve havuzun doğru ölçüleri, suyun doğru ölçülerinin testi nasıl yapılır? Bunları göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle havuzumuzu biraz kirli bıraktık. Gördüğünüz gibi bulanık. Fakat dibini fırçaladık. Dibinde bazen havuzun lekeler olabiliyor. Duvarlarında lekeler olabiliyor. Öncelikle bunları fırçalamanız gerekiyor süpürmeden önce arkadaşlar. Çünkü süpürgeyle çıkmayacaktır bunlar. Ardından eğer havuzunuz çok kirliyse çöktürücü denen bu kimyasallardan birini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Havuza atıp 1-2 saat çalıştırıyorsunuz. Ardından 4-5 saat çökmesini bekledikten sonra süpürme işlemini gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Hadi süpürmeye doğru gidelim ve nasıl olduğunu görelim arkadaşlar. Havuzunuzun çok amaçlı paslanmaz demirine süpürgeyi bu şekilde yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi süpürgemizin hortumunu suyla doldurmamız gerekiyor. Çünkü hava aldığı zaman iyi bir çekim sağlayamıyor. Onu nasıl yapacağız? Havuz normal konumda çalışıyor. Makine dairesinden nasıl normal konumda çalışıp nasıl süpürge modunda çalıştığını göstereceğiz. Bu arada fırçamızı da göstermiş olalım. Bunu da demire takarak dipteki lekeleri fırçalayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi buradan havuzu hortumu suyla dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hortum suyun içine çöküyor doldukça ve fokurdamaya başladığı zaman dolduğu anlamına geliyor bu arkadaşlar. Bunun içine hava girmemesi için çıkardığımız zaman elimizle kapatıyoruz. Bu şekilde geliyoruz ve buradaki süpürme yerine takıyoruz arkadaşlar. Şimdi makine dairesine gidip süpürme modunu alacağız. Evet, burada süpürge vanamız var. Her havuzda vardır. Süpürge vanamızı açıyoruz. Normal çalışmasını kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi suyu motorumuz süpürgeden alacak. Taktığımız yerden alacak. Gördüğünüz gibi tam kapasite suyumuz geliyor. Şu an burası komple su dolu arkadaşlar. Buna dikkat edin. Eğer buraya tam su gelmiyorsa hava olduğunun göstergesidir ve iyi bir çekim sağlamaz. Şu an tam su var. Hemen süpürmeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki renk orada kendini belli ediyor. Şimdi oradan bir gidiş yapacağım. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz yerler temizleniyor arkadaşlar. Bu şekilde sırayla giderek havuzunuzu baştan sona temizleyebilirsiniz. Ardından ters yıkama ve durulama denen bir işlemi yapıp havuzu tekrar normal moduna sokacağız. Şimdi ben süpürmeyi bitireceğim ve tekrar makine dairesine geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süpürüyoruz arkadaşlar.
Evet, havuz normal zamanda filtrede çalışıyor arkadaşlar. Fakat süpürmeyi yaptıktan sonra ters yıkama ve durulama yapmamız gerekiyor. Çünkü bu filtre biraz kirli, kusura bakmayın. Bunun içinin temizlenmesi lazım arkadaşlar. Bakın temizle beni diyor. Bunu öncelikle ters yıkamaya alacağız. Gördüğünüz gibi şurada ters yıkama. Bu işlemi yaparken, vanayı çevirirken kesinlikle şartel kapalı olmalı arkadaşlar. Yoksa burada gördüğümüz altı kollu vana dediğimiz şey contası su kaçırıyor, arıza yapabiliyor. O yüzden bunu muhakkak yapın. Biz şarteli kapattık. Şimdi ters yıkamaya aldık. Şarteli açıyoruz. Bu sırada havuzumuzun normal vanası açık. Süpürge değil. Fark ediyor mu bilmiyorum da biz o şekilde yapıyoruz. Evet, şurada görmüş olduğunuz su bulanıkken duru hale gelmesi gerekiyor arkadaşlar. O duru hale gelene kadar yaklaşık 1-2 dakika ters yıkama oluyor. Evet, bekliyoruz şimdi. Evet, şarteli kapattık. Durulamaya aldık. Şimdi şarteli tekrar çalıştıracağız arkadaşlar. Su gördüğünüz gibi berraklaştı bu arada. Şimdi durulamadan sonra iyice temizlenecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi su temiz bir renge ulaştı. Su temiz renge ulaştıktan sonra devam etmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu aşamada suyu dışarı tahliye ediyor. Havuzunuzun suyunu eksiltiyor. Bu aşamada şarteli tekrar indirerek filtre konumuna getirip havuzunuzun normal seyrini alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, test kiti gördüğünüz gibi havuzdan su alıyoruz. Ardından şu gördüğünüz maddeleri, asit seviyesi için kırmızı olanı kırmızı tarafa 6 damla damlatıyoruz. Bu da klor seviyesi için sarı olan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sallıyoruz arkadaşlar. Belli bir süre bekledikten sonra beyaz zeminde bakıyoruz arkadaşlar. Burası biraz beyaz sayılır. pH gördüğünüz gibi en yüksek seviyesinde, yani çok tatlı su. Klor da gördüğünüz gibi neredeyse minimum yok. Bakımsız bıraktık birkaç gün dediğimiz gibi bunu çekebilmek için. Kloru işte biz sıvı klor kullanıyoruz. Bazı havuzlarda, beton havuzlarda toz klor da olabiliyor. Fark etmiyor. Aynı mantık. Ekledikçe seviyesi yükselecektir arkadaşlar. Şimdi biz gereğince ekliyoruz ve tekrardan test yapacağız. Evet, dün akşam üzeri klor ve pH düşürücümüzü katmıştık. Yani asit dengeleyici diyebiliriz. Şimdi tekrar test yapacağız ve sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Tabii bunun miktarını kendi havuzunuzun boyutuna ve derinliğine göre uzman kişilere sorun. Ben şimdi bir miktar söylersem 6 yanlış olur arkadaşlar. Yani bunu yapan kişiler size ne kadar katmanız gerektiğini söyleyecektir. Biz kendi havuzumuzu bildik ve ona göre kattık. Bakalım şimdi sonuç ne gösterecek. Şu anda ikisi de ideal seviyelerde arkadaşlar. Bakın pH buradaydı. İdeale yakın. Yani şu aralarda oldu. Klorsa hiç yok gibiydi. Gördüğünüz gibi o da orta renklere yakın bir renge büründü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuzun bakımı, temizlenmesi bu şekilde aşağı yukarı. Tabii ki siz havuzunuzun boyutuna göre dediğim gibi kimyasal maddelerinizi ayarlarsınız. Bunun bir de parlatıcı denen bir maddesi var. Suyun daha parlak, daha berrak gözükmesi için. Bu da yaklaşık etkisini bir iki güne gösteriyor. Biz dün kattık. Akşam üzeriydi videoyu çekmeye başladığımızda ve şu anda bayağı bir gördüğünüz gibi masmavi oldu havuz. Gösterelim. Yani bu şekilde temizliğinizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet büyük bir havuzu bir akşam üzeri temizledik. Kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler, iyi günler diliyorum.